Herkese merhabalar, hoş geldiniz. Uzun zamandır tabii ki video atamıyorduk. Yavaştan başlayalım. Bu da ilk parçamız Beşikdüzü parçası olsun dedik. Zor bir eser, belirli bir aşamaya gelmiş kişiler çalabilir diye düşünüyorum. Ama ben yine en basit şekliyle anlatacağım. İlk önce bir çalıyorum. Ama gerçekten zor hareketler var, göstereceğim. Bu şekilde eser zaten dinlemiş olan biliyordur eserin nasıl olduğunu. İlk önce basit kısımdan şöyle anlatıyorum. Ama ben şöyle girmenizi isterim. Burada yaptığım hareket re, do, re, si, do, fa, ama fa da mutlaka küçük parmak çarpmasını yapıyorum, yoksa hiçbir şeye benzemez. Böyle olur ama çarpma yaparsa re, do, re, si, pardon, re, do, re, si, do, fa, fa, mi, re, do, re, do, re, si, do, fa, fa, mi, re. Burada bir arada es veriyoruz. Tekrar re, do, re, si, do, fa, fa, mi, re, do, re, do, re, si, do, fa, fa, mi, re, re, mi, do, fa, fa, mi, re, do, re, mi, do, fa, fa, mi, re. Burayı tekrar gösteriyorum şimdi. Re, do, re, si, do, fa, fa, mi, re, do, re, do, re, si, do, fa, fa, mi, re, re, mi, do, fa, fa, mi, re, do, re, mi, do, fa, fa, mi, re. Şimdi zor kısım, bir alayım baştan. Şurası zor. Burada yaptığım solü bu parmakla değil de şu parmakla alıyorum, daha rahat oluyor. Yaptığım hareket şu. Sol, fa, sol, fa, la, sol, fa. Ama sole geri glissando ile, yani kaydırarak geliyorum. Glissando yapıyorum ama geri kaydırarak glissando. Yani şöyle. Aşağıya da inerken yine aşağı ileri glissandoyu da kullanabilirsiniz ya da kullanmayabilirsiniz.
Sol fa sol fa la sol fa. Mantık bu. Sol fa sol fa la sol fa. Sol fa sol fa la sol fa fa mi re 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 do do. Burası zaten kolay. Bir kez daha yapıyorum söylemeden. Şimdi biraz daha zor yer, giriş kısmı. Buraya bir bakalım. Re mi fa fa. Yine fa'da çarpma mutlaka. Re mi fa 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 mi fa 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 mi. Re mi fa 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 mi fa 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 mi. Bir daha. Re mi fa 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 mi fa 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 mi. Şimdi çalıyorum. Devamı sol fa mi sol fa mi sol fa mi. Re mi fa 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 mi fa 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 mi sol fa mi. Özellikle fa'lara çalışın. Bu önemli. Yavaştan. Re mi fa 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 mi fa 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 mi sol fa mi sol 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 fa sol la sol sol fa. Bak burası çok önemli. Re mi fa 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 mi fa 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 mi sol fa mi sol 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 fa sol la sol sol mi fa sol la sol sol mi fa. Şu şu küçük parmak elinizin alışması lazım. Sol la sol sol mi fa. Bak bir daha sola geri dönüyorum. Sol la sol. Bir kez daha sol. Kaldırmıyorum. Sol mi fa. Tekrar. Sol la sol sol mi fa. Fa mi re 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 do do olması lazım diye hatırlayayım yine. Yok öyle değilmiş. Sol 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 fa sol la sol sol fa mi fa mi fa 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 fa. Bir başa döneyim ben en iyisi tam hatırlamak için. Buraya başta öğrendiğimiz yere geri dönüyoruz. Burayı çaldıktan sonra. Yani şöyle tekrardan. Re mi fa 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 mi fa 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 mi sol fa mi sol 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 fa sol la sol sol mi fa fa mi re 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 do re si do re do re si do fa fa mi re re mi do fa fa mi re re do re si do fa fa mi re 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 do Bir toparlayalım. Re do re si do fa fa mi re. Re do re si do fa fa mi re do re mi do fa fa mi re do re mi do fa fa mi re sol fa sol fa la sol fa fa mi re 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 do do re mi fa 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 mi fa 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 mi sol fa mi sol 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 fa sol la sol sol mi fa fa mi re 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 do re si do fa fa mi re re mi do fa fa mi re re do re si do fa fa mi re sol fa sol fa la sol fa fa mi re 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 do re yapabiliriz. Re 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 do re re do do. Eser bu şekilde. Son kez çalıyorum ve bitiriyorum. Daha detaylı parçalar gelecek tabii ki. Şu anda vaktim çok kısa olduğu için bu kadar çekebildim. Çalalım ve bitirelim. Kadırganın deresi oy oy oy, söyle bana neresi kız, söyle bana, söyle bana neresi, seni çıkaran yoldan sallanıp yürümesi. Oy benim Beşikdüzüm, bahçeler kara üzüm, senden başka seversem kör olsun iki gözüm de kör olsun iki. Bu arada ben size sadece söz kısmını öğretmedim. Yani ben size sadece şeyi öğrettim. E, giriş kemençe kısmını öğrettim. Söz kısmında farklı yerler var. Oraları başka detaylı bir videoda anlatabilirim isterseniz. Yorumlara yazarsanız, istiyorsanız oraları da anlatırım daha sonra. Söz kısmını yani. Görüşmek üzere.